Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kesişen satır ve sütunlar için dinamik biçimlendirmeyi nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu işlemi aradığınız herhangi bir değeri çoklu veriler tablosundan kolayca bulabilmek ve zaman kaybetmemek için ayrıca aradığınız verileri görsel açıdan vurgulamak amacıyla kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için şuraya geliyorum ve buradan bu görüntüde kalabilmek için şuradan bir tarih seçiyorum. Mesela ayın 14'ünü seçiyorum. Bakın ayın 18'inden 14'üne şuradaki sarı bant geldi. Burada da makinesini değiştirelim. Bunu da 19 yapalım. Yani şuraya gelecek. Bakın buranın kesiştiği nokta benim istediğim değer. Görmek istediğim değer. Şöyle yapalım. Biraz ileriden bir tarih verelim. Ağustos ayı olsun. Makinada şöyle olsun. Gidelim bakalım. Evet, istediğim tarih ve makine geldi. Şöyle de yapabiliriz. Mesela sadece tarih olarak veya sadece makine olarak bakabiliriz. Sırasıyla yapalım. Tarih kalsın. Onu da şöyle şu tarafa çekelim yine. Şöyle olsun. Makineyi da buradan şuradaki noktayı seçelim ki bir değer görünmesin. Evet, tarih istediğim makine olmaması lazım. Sarı bant. Bakın. Yok. Tam tersini yapalım şimdi. Buradan tarih seçelim. Nokta olarak. Hatta şu an böyle bir bakalım. Burada bir sarı bant görünmüyor. Sütun bazlı yok. Satır bazlı da yok. Buradan hemen herhangi bir makineyi seçelim. Bakalım. Evet. Sadece makine bazlı istediğim tarihler görünüyor. Veya sadece tarih bazlı istediğim makine gözüküyor diye düşünebilirsiniz. Sadece tarih bazlı tüm makinelerin değerlerini göreceğiz şimdi burada da. Şu şekilde. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şuradan bir tane daha seçelim. Şöyle. Bunu da yakın bir tarih seçelim. Burayı kopyalıyorum. Sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyeceğim. Biçimleri demeyeceğim. Biçimleri dersem tüm veriler gelmiş olur. Şöyle yapalım. Biçimleri demeyelim. Sadece şurada kısa tarih olarak şurayı seçelim.
Kalan kısımları ben yapacağım. Buraları şimdilik böyle kalsın. Öncelikle kendimize göre bir biçimlendirme yapalım. Ben her zaman yaptığım şekilde yapmak istiyorum. Şurayı seçiyorum. Burayı siyah yapacağım. Yazıları beyaz. Aynı şekilde şunları da siyah, yazıları beyaz yapacağım. Şurayı bir şöyle daraltalım. Burası böyle olsun. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Burayı da şöyle ayarlayalım. Şimdi şuradaki sarı bantları çalışmamıza ekleyebilmek için formülümüzü uygulayalım. Bunun için de şurayı seçiyorum. Ctrl ve Shift'e basılı sağ ok yapıyorum. Yine Ctrl ve Shift'e basılı alt ok yapıyorum. Şuranın tamamını seçiyorum öncelikle. Ve buradan koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Yeni kural diyorum. Şunu seçiyorum. Shift eşittir diyorum. Burada şurası eşit şurasıysa, yani A5 hücresi A1 hücresine eşitse, ama şöyle olmalı. Biz burada A sütundaki değerleri buraya eşitlemek istiyoruz. Bu yüzden buradaki 5'in önünde doları kaldırıyorum. Şimdi makineleri eşitlemem lazım. Bunun için formülü buradan ileriye devam ettirmeden önce şunu söylemek isterim. Bu formülleri anlayabilmek için ve ya da videomla göreceli, mutlak ve karma başvurular videomu izlemenizi tavsiye ederim. Buradaki yaptığım çalışmayı ve detayları daha iyi anlayacaksınız. Bu yüzden şunun başına ya da diyorum. Parantez açıyorum. Noktalı virgül diyorum. C4 eşit ise şuradaki değere. Parantezi kapatıyorum. Ancak burada da benim sütunların değil satırın sabitlenmesini istiyorum. Bu yüzden de buradan C'nin başındaki doları kaldırıyorum. Biçimlendirme olarak ise dolgu sarı diyorum. Tamam. Tamam dediğimde istediğim işlem olmuş oluyor. Şimdi buradan tarih ve makineyi seçim yapabilmem için şöyle bir şey yapacağım. Veriye geliyorum. Veri doğrulama. Buradan listeyi seçiyorum. Tarihte olduğum için şurayı seçmem lazım. Kaynağa gelip şurayı seçiyorum. Noktayı da alacak şekilde. Tamam diyorum. Daha sonra makineyi aynı şekilde yapacağım. Veri, veri doğrulama, liste diyorum. Kaynak ve şurası. Yine sondaki noktayı alacak şekilde. Tamam diyorum. Şimdi kontrol edelim.
Evet, istediğim gibi çalışıyor. Peki şunu yapabilir miyiz? Bunların renklerini farklı yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Onu da şöyle yapalım. Onu da göstereyim size. Yine bu alanı seçiyorum. Az önce yaptığım gibi. Buradan koşullu biçimlendirmeye geleceğim. Kuralları yönet. Şu formülü kuralı düzenle diyorum ve şu formülü önce bir kopyalıyorum. Burada sadece öncelikle şunu bırakacağım. Yani sütunları noktalı virgül kısmına kadar siliyorum. Bunun rengini şöyle yapalım. Turuncu yapalım. Farklı olsun. Tamam diyorum. Yeni kural diyorum tekrar. Ve bu sefer de bir sonrakini bırakacağım. Ondan öncekini sileceğim. Bunun da rengini mavi yapalım. Uygula, tamam. Şöyle bakalım. Çalışıyor. Makine 77 ve tarih olarak da 3.8. Evet. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.